Evet, şans da dağıttık. Bizim de kuponlarımız var. Biz bakamadık henüz.
Evet.
Bakacağız. Belki bize çıkabilir. <laughs> Çıkmış olabilir hatta. Peki Turgay, sen Nazlıcan adlı ilk albümünü 2000 yılında çıkardın.
Evet.
Sen nasıl niteliyorsun kendi yaptığın müziği?
Kendi yaptığım müzik aslında biraz önce bahsettiğimiz gibi o popüler kültüre yakın bir müzik. Çünkü çağımızın, yani gençlerimizin, yeni neslinin bu şekilde yetiştiğini düşünüyorum ve dinlenilen müziğin buraya doğru gittiğini düşünüyorum. Onları türkülerden de uzaklaştırmamak için hem türkü hem bir ölçü popülerlik.
Ben bunu şöyle nitelendiriyorum. Bu senin yaptığını da bunun benzerleri de var tabii ki. Bir dil geliştirmek lazım. Yani bu tıpkı Türk şiirlerinin İngilizceye, Almanca'ya ya da Fransızca'ya çevrilmesi gibi. Yani daha ortak bir dil yakalamak, içeriği bozmamak ama daha yeni bir dil yakalamak ve genç kuşaklara bir köprü oluşturmak olarak görüyorum bunu.
Kesinlikle.
Sende de bu var aslında Gülay. Yani sen bir kere duruş olarak ve söylem olarak bunu çok yapıyorsun.
Tabii. Ama şey var.
Değil mi?
Yani orası öyle, hani şunu söyleyebilirim kendimle ilgili olarak. Hani demin konuştuk ya, yani ben de halkın içinden biriyim. Hepimiz halkın içinden biriyiz.
Hepimiz halkın içindeniz şimdi, halkı saydık.
Hani bu anlamda benim kendi kendime bir talebim var.
<laughs>
Öncelikle ben o talebi karşılamalıyım.
Doğru.
Kendimle ilgili olarak. Eğer benim kendime yeteceğim o noktada insanlar bunu benimle paylaşacak durumdaysa ve aynı frekanstaysak onlarla paylaşıyoruz. Ama ben öbürleri de faydalansın bundan, yani isteyenleri onlara göre de yapayım diyemem. Bu benim için karakterime çok çelişen bir şey olur, canımı sıkar açıkçası.
Onu deme zaten ama
Ama genel işte pop kültürde bu oluyor genellikle. Bundan rahatsızım ben.
şimdi müziğin dışına çıkacak olursak bir herkesle çok iyi geçinenler vardır. Herkes onu sevsin isteyenler vardır. Bu biraz karakterde zedelenmelere yol açabilir.
Tabii.
Hiç kimseyi herkesin sevmesine imkan yok.
Gerek yok.
Ha, gerek de yok
Gerek de yok zaten.
İmkan da yok.
<laughs> ayrıca. Ama imkan da yok böyle bir şey. Aksi takdirde sürekli bir değişkenlik sergiliyor olmak lazım. Ben müziği de biraz böyle görüyorum.
Evet.
Yani müzik bir tavır değil mi? Siz öyle yapmıyor musunuz yani?
Evet.
Tabii.
Hayat içinde bir duruş, bir söylem ve bir çığlık aslında.
Kesinlikle öyle. Tabii kendinizi ona ifade ediyorsunuz.
Ya beste yapmak da bu, söz yazmak da bu, çıkıp onu yorumlamak. Hatta sen bütün yörelerin danslarını öğrenmişsin. O da bir duruş, o da bir tavır.
Tabii.
Ama bunun içinden de işte bu halkın tanımları arasından buna şey olacak, gönül koyacak, yüzünü dönecek birçok kişi de var. Onun için de bugün bu koltuklarda oturduk zaten bu söyleşiyi yapabiliyoruz.
İşte tabii bunu ne kadar şey çok önemli, önemli değil çok fazla. Benim için kendi açımdan, özür dilerim sözünü kestim diyecektim.
Estağfurullah.
Konuşmak gerekirse. Hani onu da kırmayayım, bunu da kırmayayım, onu da yapayım, öbürüne göre de yapayım. Şunu aman ben sanatçıyım, ben sanatçı değilim zaten, oradan rahatım.
Ben de değilim.
Oradan çok rahatım.
Yorumcuyuz da.
Ben yorumcuyum, oradan
Umuyorum,
Yorumcu olarak
çok rahatım yani.
umuyorum.
inşallah yorumcu olacağız.
Kesinlikle.
<laughs> Umuyorum. <laughs> Bu hepimiz için yorumculuk bitmiyor çünkü.
Hani onun için hayattan ne kadar ne bekliyorsunuz çok önemli. Aslında yaptıklarınızı biraz sizin talepleriniz belirliyor. Ben onu da istiyorum, bunu da istiyorum. Hani benim onun da bunun da olsun diyorsanız siz herkesin istediğini yaparak affedersiniz maymun olmak zorundasınız yani. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok burada. Ama ben mutluysam öncelikle hayatımı idame ettirecek kadarını da kazanıyorsam bununla.
Önce kendimizi mutlu ve huzurlu hissetmemiz gerekiyor yaptığımız işte.
Benim kızım bana hep sorar, niye anne bizim çok paramız olmuyor hiçbir zaman?
Olmayacak.
Hiçbir zaman da olmayacak. Çünkü ben böyle bir hayatı tercih ettim. Sen de kendi tercihinle doğdun <laughs> benim hayatıma diyor. Sen de bunu tercih ettin. Yapacak bir şey yok. Ha şansımız yaver gider mi biraz sonra bilmiyorum.
Ona bir bakalım.
O ayrı bir konu ama ben gene de insanın kazancı tabii çok değişken.
<laughs> Göreceğiz.
Mesleklere göre değişken, durumlara göre değişken. Gene de benim hep hayattan beklentim, en büyük beklentim şudur. Almak istediğim, ulaşamadığım, paramın yetmediği bir şeyler mutlaka olmalı hayatta diye. Hep bunu isterim. O yüzden de bana pek şans oyunları çıkmaz. <laughs> Belki de bunu çok gönülden istediğim içindir. Ama alıyorum. Benim de var kuponlarım içeride. Var, bakacağız. Belki. Efendim, sizin seçtikleriniz.